Merhaba sevgili dostlar. Hepimizin hayatının bir dönüm noktasında veya içerisinde sıkıntılı zamanlarımız olmuştur. Ve belki de şu anda sıkıntılı bir zamandasınız veya geçmişte ne kadar sıkıntılı bir zamandayım diye düşündüğünüz oldu. Ya da diyorsunuz ki gelecekte beni bekleyen şu şu sıkıntılarım olabilir işin gidişatına göre. Böyle şekilde düşünüyor olabilirsiniz. Ne kadar sıkıntı olursa olsun her zaman çare vardır ve çare sizin içinizdedir. Çare sizin düşüncelerinizdedir. Çare sizin olaylara bakış açınızdadır. İyimserlik diyebilirsiniz, polyanacılık diyebilirsiniz ama insan ne düşünürse o olur. İnsan neye odaklanırsa onu gerçekleştirir ve hayatına onu çeker. Harekete geçmek için önce iyi düşüncelerin temelinde oluşturmak lazım. Sorunların kaynağını belirlemek ve o kaynakların üzerine en yapıcı, en çözüm odaklı fikirlerle ilerlemek gerekmektedir. Bunu yapmaya başladığınızda başlangıçta zorlanabilirsiniz ki insan doğası ilk defa yaptığı bütün her şeyde zorluk çeker. Tıpkı otomobil kullanmayı öğrenmek gibi veya bisikleti kullanmayı öğrenmek gibi. Ama öğrendikten sonra nasıl bir daha kullanırken otomobili zorlanır mıyız? Hayır. Otomatikman aracı kullanırsınız veya bisiklete otomatikman binersiniz. Başlangıçta zorlanırsınız ama gel gelelim ki daha sonrasında bu sizin bir alışkanlığınız olur ve hayatınızdaki kötü günleri, problemleri anında ustalıkla, bakın bir zaman sonra ustalaşacaksınız. Bu önemlidir. Ustalıkla ortadan kaldıracaksınız. Kendinize inanın, kendinize güvenin ve harekete geçin. Mutlaka ve mutlaka başarılı olacaksınız. Buna inanmanız yeterli ve arkasından tabii ki de harekete geçmek. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.